Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda Bluetooth'la eşlenen cihazları nasıl kaldırabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için ayarlara giriyoruz. Bağlantılar seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra Bluetooth seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda öncelikle Bluetooth'u açıyoruz. Eşlenen cihazlar listelendikten sonra kaldırmak istediğimiz cihazın yanındaki ayar simgesine dokunuyoruz. Daha sonra sağ altta bulunan bağlantıyı kes butonuna tıklıyoruz. Son olarak uyarı penceresinde bağlantıyı kes seçeneğine dokunuyoruz. Bu sayede eşlenen cihazı kaldırmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.